Düşünürüm, düşünürüm.
Yeter düşündün Süle.
Düşündüm. Fatma ananızın dediği gibi, madem Rabbimden geldi bu rızk, geri döndüremem.
Hey, haydi, haydi. Haydi. Hepimiz şimdi derdim oluyoruz. Al bu da senin kaşığın. Haydi.
İyi çalışmalar Hasan şimdiden.
Aferin Hasan. Hayda, hayda.
Paşa Hazretleri, bir Hristiyan olarak vali yardımcılığına atandım. Sizin bundan rahatsız olduğunuzu biliyorum.
Doğru.
Ama yapabileceğiniz bir şey yok.
Ne yazık ki bu da doğru.
Size dostlukla elimi uzatıyorum. Bu eli kabul etmek ya da etmemek size kalmış. Ne var ki bundan sonra manastırda azınlıkların haklarını korumak benim birinci vazifemdir. Buraya yollanmamdaki esas gaye budur. Çeteci kabul edilen Bulgar ve Rum gençlerle ilgili olarak hoşgörülü davranış içerisinde olduğunuzu biliyorum. Ama ne yazık ki bugün manastır hapishanelerinde yüzlerce masum Bulgar ve Rum mahkumla karşılaştım.
Lafını nereye getirmeye çalışıyorsunuz?
Bu gençlerin neredeyse tamamı masumdur. Osmanlı Devleti'nin valisi olarak bu gençleri bağışlama yetkiniz vardır. Bunu kullanmanızı istemek zorundayım.
Siz bana emir mi veriyorsunuz?
Asla böyle bir niyetim olmadı. Ben sadece...
Siz sadece arkanıza aldığınız Rus, İngiliz ve Fransız hükümetlerine güvenerek hareket ediyorsunuz. Stefan Kristof.
Belki de öyle. Ama teklifimi düşünmeniz konusunda ısrar etmek zorundayım.
Vahide?
Efendim.
Ne işin var dışarıda?
Yok bir şey, mühim değil.
Senin canın mı sıkkın? Yüzün niye asık?
Sen yarın Selanik'e gidesin öyle mi?
Evet. Dilaver'le Selanik'e gidiyoruz. Canım buna mı sıkıldı yoksa?
O da var. Ama döneceksin. Değil mi?
Döneceğim elbet. Canım başka neye sıkıldı söyle. Yoksa bugün söylediklerime mi kızdın?
Evet, kızdım bir kere. Ama sonra...
Sonra?
Sonra düşündüm. Doğru söylesin dedim.
Öyle mi?
Öyle. Tam söylemişsin. Hepimiz cahil kalmışız. Başta kızmışydım o sözüne. Sonra düşündüm, hak verdim.
Neye hak verdin?
Bizim buranın toprağı bereketlidir öyle mi?
Öyle.
Bu toprağın hayvanı besli olur, kuvvetli olur öyle mi?
Maşallahları var.
Karnımızı doyurmamız için ne lazım ise her şey var. Öyleyse niçin babam hem o kadar çalışıyor, hem hala karnımız güç bela doyar? Bizim buranın insanı sevimlidir, anlayışlıdır, öyle mi? Öyleyse niçin dağda eşkıya var? Niçin öldürüyorlar birbirlerini? Demek ki burada bir yanlış var. Ne oluyor görüyoruz, niçin oluyor bilmeyiz. Te işte bundan ötürü sen lazım çıkarasın gazete. Anlatasın insanlara burada ne oluyor, niçin oluyor. Ne olmay, niçin olmay. Belki beni daha ügretirsen okuyam yazam, ben de çalışırım o vakit sizinle.
Vahide.
Efendim,
Sen benim bugüne kadar tanıdığım en zeki kızsın.
sağ olasın.
Senin canın bunlara mı sıkıldı gerçekten?
Salt bunlar değil.
E başka neye peki?
İnanmayın ben o adama.
Hangi adama?
Asana işverene.
Paşanın oğluna mı?
Bilmeyeyim artık paşanın oğlu midir ne beladır, te ona inanmayın.
Vahide ne oldu? Yoksa sana bir şey mi yaptı? Anlat bana.
Yok yok mühim değil.
Ben artık gidem yatam. Sabahleyin çok işimiz var.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Mustafa. Birden döneceksin değil mi?
Birden döneceğim Vahide. Merak etme.
Şimdi biz zabitan kıyafetleri dikeceğiz, öyle mi Hasan?
Öyle.
altı yüz akçe kazanacağız, öyle mi?
Öyle.
Hem Babiçko'nun borçlarını ödeyeceğiz, hem de bize para kalacak, öyle mi?
Öyle.
Hasan.
Hatice'm bana mı yapaysın böyle?
Sana yapayım.
İnanamayım. Ben o vakit lambaya üfleyem. Haydi.
Aman Hasan, gene bir tersinalık olmasın.
Ee,
Yaklaşasın.
istemeyim. Yine olsun bir tersinalık. Haydi.
Lambayı ben üfleyeceğim.
Hatice'm, yataktayım, emniyetteyim. At Hatice'm, takkemi çıkaran mı kalsın mı? Madem istiyorsun kalsın. İyi o zaman kalsın. Hadi.
Mavrova'dan aldım sümbül bir okka nohut. Mavrova'dan aldım sümbül bir okka nohut.
Benim akşama yemeği erken hazır edin.
Al beni bre sar more sümbül yanında.